Irving nine one one, what is your emergency?
Oh my God,
Okay. My dad.
What's going on, ma'am?
I'm dying, that's what's up.
Oha, babam beni silahla vurdu, ölüyorum ya diyor.
Az önce dinlediğiniz ses on yedi yaşındaki Sarah Said'e ait. Çığlıklarından da anlayacağınız üzere babasından kaçıyor. on yedi yaşındaki Sarah ve on sekiz yaşındaki ablası Amina, Said ailesinin üç çocuğundan ikisiydi. Babaları Yaser Said bin dokuz yüz seksen üçte Mısır'dan öğrenci olarak Amerika'ya gelmiş, dört sene sonra da Patricia Owen
Tipine bak adamın.
isimli bir çocukla evlenerek vatandaşlık almıştı. Evlendiğinde Yaser Said otuz, Patricia Owen ise on beş yaşındaydı. Sonra sırasıyla İslam adında bir erkek, Amina ve Sarah adında iki kız evlatları oldu. Asıl problemler bu kız çocukları doğunca başladı. Kızlar büyüdükçe babaları Yaser Said tarafından istismara ve zorbalığa uğramaya başladılar.
Nice legs. <laughs> I got this. Mm. Take this blanket from this one in the back.
No!
Go.
No! Get away!
Bu ne lan? Ne yapıyor bu adam, bir bakalım, anlayalım beraber.
Take.
Battaniyeyi çekiyor.
Mm, very nice.
Bu ne şerefsizliktir ya? Bu ne lan?
Wow, look at these eyes.
Ayrıca baba Yaser Said, karısı
Pezevenge bak. Elinde video kamerasıyla geziyor. Yok yok, izleyelim Onur. Sorun değil. Bel- belki mutlu bir son var burada bizim için. Ya bizim için derken dünya için. Belki bu şerefsiz geberip gitmiştir. Bakalım.
Patricia'ya da evli kaldığı süre boyunca cinsel tacizde bulunmuştu. Yaser katı ve kıskanç bir babaydı.
Ya şu tipe bak ya. Şimdi ben bunu merak ettim. Şu fotoğrafı çekerken gerçekten öyle bir durum mu vardı yoksa onun pozunu mu veriyordu? Anladın mı?
Özellikle kızları üzerinde aşırı kontrolcüydü. Kızlar telefon kullanmaya bile korkuyordu. Attıkları her adımın babaları tarafından gözetlendiğini biliyorlardı. Çünkü Yaser kızlarının gizli görüntülerini çekiyor, ses kaydı alıyordu.
Get out! I'm erasing this tape.
No, you can't.
Yes, I will.
Uh,
Are you drunk?
This is illegal. Do I videotape you when you're sleeping?
Hey, get there.
Aşırı muhafazakar baba Amerikan yaşam tarzını kabul etmiyor, kendi uydurduğu sözde kültürünü Sarah ve Amina'ya uygulamaya çalışıyordu. Namus onun için çok önemliydi ve onun için namus sadece kızlarının başka erkeklerle yakınlık kurmasından ibaretti. Kızlarının mahrem görüntülerini çekerken namusu rafa kaldırıyordu. Sarah yedi, Amina sekiz yaşına geldiğinde
Öz çocuğum bunlar. Yoksa şey mi? Öteki kadın çocukları mı bunlar? Abi bu, bu onun çocuğuna benziyor biraz esmer gibi. Ya klasik Arap falan demeyin arkadaşlar. Herkese aynı aynı şeye koymayın. Aa,
annelerine babaları Yaser'in kendilerine dokunduğunu söyledi.
öz çocukları.
Bunun üzerine Patricia kızlarını da alıp polise gitti ve ifade verip şikayetçi oldular.
Ah tamam, bir dakika. Tercüme yapıyor. Aşağı mı alayım biraz? Bir dakika. Şöyle. Tamam. Bir dakika. Ben Türkçesini yazıyor oraya. Oo, kızın arka kısmını okşamış. Poposunu okşamış. Bakayım ben. There are one, one or two years ago her father, his front part. Bu ne lan? Kızın önüne dokunmuş. Kendi önünü kızın önüne dokundurmuş. Aa, kız dur demiş, durmamış falan filan. Ben şey yapıyorum. Tercüme falan var arkadaşlar ama ben bakıyorum tercüme isabetli mi ona bakıyorum aynı zamanda biraz. Bazen her şey olmuyor. Oha! Penisini birkaç kez kendi özel bölgesine koyduğunu ve göğüslerine dokunduğunu söylüyor. Bu ne lan? İzleyin arkadaşlar, böyle caniler dünyada var. Bunları bilin yani. Gözlerinizi kapattığınız zaman canavar gidiyor diye bir şey yok. Görün canavarı. Kapatmayın gözlerinizi.
Daha sonra Yaser'den korktukları için şikayetini geri çektiler. Yaser kızlarının erkeklerle konuşmasına, görüşmesine dayanamıyordu.
Chat yazıyı engelliyor. Tamam, şimdi yazı geçti.
Baba Yaser'in erkekler konusundaki takıntısını anne Patricia şöyle anlatıyor. Yaser bir gün bana gelip kızların rehberindeki herkesi tek tek arayacağını, kız mı erkek mi diye kontrol edeceğini söyledi. Babalarının aksine abi İslam kız kardeşlerine karşı baskıcı değildi. Üçü birbirlerinin en iyi arkadaşıydılar. Fakat genç bir erkek olmaya başladıkça babasının oğluna dönüşüyordu. Sarah ve Amina büyüdükçe Yaser'in öfkesi daha da artıyordu. Kızlar bağımsızlaştıkça Yaser onları kontrol etmekte zorlanıyordu. Bu yüzden ne okumalarını ne çalışmalarını istiyordu. Fakat iki kız kardeş çok hırslıydı. İkisi de üniversiteye gidip tıp okumak istiyordu. Sarah bir markette okul sonrası part-time iş bulmuştu. Yaser markete git.
Abi şu bir dakika arkadaşlar, arkadaşlar. Kamera görüntülerine bakın. Bu pezevenk gidip gizlice ne çekiyor? Kız işte iş yerinde çalışırken.
Sarah bir markette okul sonrası part-time iş bulmuştu.
Bak o çekiyor. Kız.
Yaser markete gitmiş, kızının bir müşteriye gülümserken videosunu çekmiş ve sırf erkek bir müşteriye gülümsediği için onu eve gelince dövmüştü.
She can see us from inside, right?
Oh, no.
Huh? She smiled to the customer.
Bubba, she has to. Part of her job.
She's in trouble.
Ben yorum yapamıyorum ama sizi yorumlara bekliyorum. Tüm ev ahalisini toplayıp eline kamera
Ya ben şiddeti o kadar sevmem arkadaşlar. Gerçekten hiç sevmem. Yani şu adamla bana böyle bir <clears throat> beş dakika zaman ayırsalar keşke. Ben ve o.
alarak gizlice kızını çalışırken çekmesi bile Yaser Said'in ne kadar psikopat olduğunun açıkça göstergesi. Bunu sokaktaki herhangi birine yapmakla kendi kızına yapmak arasında hiçbir fark yok bence. İkisi de taciz, ikisi de özel hayata saygısızlık. Amine ise tekvando dersinde tanıştığı Joseph isimli bir gençle flört ediyordu. Kızlar annelerinin evlendiği yaştan bile büyüktüler. Fakat karşı cinsle bir yakınlık kurmaları asla Yaser'in kabul edebileceği bir şey değildi. Özellikle kızlarının Amerikan erkekleriyle görüşmesinden aşırı rahatsız oluyordu. Zavallı kız babası Mısır'a gittiği zaman bile korkudan erkek arkadaşıyla buluşamıyordu. İki kız da sürekli babaları tarafından takip edildiklerine inanıyordu. Başka insanların abartı bulabileceği kadar paranoyaktılar. Ama haksız da değillerdi.
Amina kendince bir şifre uydurmuş, eğer babasının telefonunu karıştıracağını hissederse erkek arkadaşı Joseph'e şifreyi yazacaktı. Böylece genç adam tehlike süresince kız arkadaşıyla telefondan iletişimi kesecekti. Ama bir gün Yaser Said Joseph için yazılan notlardan birini buldu. Amina onları hayali bir erkek arkadaşı yazdığını söyledi. Kızlar o kadar baskı altındaydılar ki hayali erkek arkadaşlarının olması normal karşılandı. Ama Yaser şüphelenmişti bir kere. Bu yüzden Amina'yı Mısır'a bir arkadaşıyla evlendirmek üzere götürdü. Adam neredeyse elli yaşındaki Yaser'den bile daha yaşlıydı. Genç kızı evlenmeyi kabul etmedi. Uzun bağrışmalardan sonra Amerika'ya geri döndüler. Yaser Said şu hayali erkek arkadaş meselesini unutmamıştı. Bu işin peşini bırakmayacak ve artık eskisinden çok daha gözü açık olacaktı. Yaser'in haberi yoktu ama Sarah'ın da görüştüğü bir erkek arkadaşı vardı. on yedi on sekiz yaşındaki gençler için oldukça doğal olan bu durum Sarah ve Amina'nın başına büyük bela açacaktı. Babaları yetmezmiş gibi bir de amcaları Yasin tarafından baskı görüyordu genç kız kardeşler. Amca Yasin sürekli baba Yaser'i kızları konusunda kışkırtıyordu. Amina'nın amcası ve babası ile ilgili attığı bir maili görüyorsunuz.
Baba yarısı. Amcalar baba yarısı. Değil mi?
Az çok kafanızda bir tablo oluşturmuşsunuzdur bu aileyle ilgili. İslam da ailenin erkeklerine benzemeye başlamıştı. Artık kız kardeşler abilerinden
Ya şu psikopata bak, kendisini nasıl e, videoya çekiyor her şeyde.
de korkuyordu. Yaser yine kızlarının telefonunu karıştırıyor ve dışarıda onları gizlice takip ediyordu. Evden kavga gürültü eksik olmuyordu. Kızlarının bir gülümsemesinden, bir bakışından, hatta ses tonundan bile farklı anlamlar çıkarıyor ve onları dövmeye başlıyordu. Amina'yı o evden kurtarmak isteyen erkek arkadaşı Joseph liseyi bırakarak bir işe girdi ve Amina ile birlikte kurmayı planladıkları yeni hayatları için para biriktirmeye başladı. Belli ki bu çiftin niyeti ciddiydi. Fakat buna rağmen Amina babasına Joseph'ten bahsedemiyordu. Çünkü babasının Joseph'i öldüreceğini düşünüyordu. Sadece erkek arkadaşı için değil, kendi için de
Fox News. Oha, şu fotoğrafa bak. Bu o kız değil mi? Kendi kızı.
Kendi kızını böyle.
Bakıyordu.
Vay be.
iki bin yedi Aralık ayında Noel öncesi evde yine kıskançlıktan çıkan bir kavgada Yaser Said on sekiz yaşındaki kızı Amina'nın başına silah dayayıp onu öldürmekle tehdit etti. Bunun üzerine Patricia kızlarını da alarak evden kaçtı.
Şu kadına bak ya. Yanlış erkeği sevdi.
Birlikte Oklahoma'ya gittiler. Kızlarının erkek arkadaşları da ona yardımcı oldu. Yaser'e ise annesinin ölüm yıl dönümü için mezarlık ziyareti yapıp geri döneceğini söyledi. Baba Yaser buna inanmadı. Evden kaçtıklarını ve geri gelmeyeceklerini biliyordu. Sürekli Patricia ve akrabaları arayarak onları tehdit etti. Anne Patricia hem korkudan hem de bu olayı daha fazla uzatıp Yaser'i daha fazla kızdırmamak için eve dönmeyi kabul etti. Fakat kızlar aynı fikirde değildi. Sarah annesine defalarca geri dönmemek için yalvardı. Kötü bir şeyler olacağını biliyordu. Fakat en sonunda annesini kıramayarak eve dönmeyi kabul etti. Yalnız Amina kesinlikle baba evine dönmeyi reddediyordu. Öğretmenine de eve dönmeyle ilgili attığı bir mailde "Babam bizi görücü usulüyle evlendirecek. Hayatımızı kabusa çeviriyor. Biz böyle bir hayat istemiyoruz. Ama hiç şüphe yok
Aynen, neyini sevmiş bu adamın değil mi? Ben de anlamadım ama. Biliyorsun ilk başta böyle güzel bir e, taklit yapmıştır. Kapıdan içeri girebilmek için pezevenk.
ki o bizi öldürecek" dedi. Patricia hayatının geri kalanında pişmanlık çekeceği bir karara kızlarını zorluyordu. Babalarının bir daha böyle şeyler yapmayacağını ve kızlarıyla arayı düzeltmek istediğini söyledi. bir Ocak iki bin sekizde yani yeni yılın ilk gününde Yaser Said kızları Sarah ve Amina'yı alarak restoranda götürmek istediğini söyledi. İki kızını da kendi sürdüğü taksiyle evden aldı. Patricia da onlarla gitmek istemişti. Ama Yaser kızlarıyla baş başa kalmak istediğini söyledi. Gayet sevgi dolu görünüyordu.
Evlendiği kız on beş mi? Evet, ne on beşi? Amerika'da evlenmiş. Amerikalı bir tane kadınla.
Hatta kızlarını alnından öpüp onlara sarıldı. Böylece Patricia da rahat bir nefes aldı. Kızlar arabayla uzaklaşırken Amina'nın erkek arkadaşı uzaktan onları izliyordu. Amina'yı son kez gördü. Daha sonra verdiği ifadede Amina çok
Hmm, on beş yaşında mıymış anladım. Burada yasak on beş yaşında birisiyle evlenmek, ondan dolayı dedim yani. on beş yaşında birisiyle evlendiğin zaman yani yasak yani, hapse girersin. Lan çocukları nasıl gönderdi o caninin yanına ya?
isteksiz ve huzursuz görünüyordu. Bir şeyler olacağını hissetmiştim dedi.
Oh my God.
What's going on, ma'am?
I'm dying, that's what's up.
Ma'am, are you still there? Ma'am, are you still there? All I've got is she's telling me she's dying. I'm getting... I've got a... Why are you still there, ma'am? Ma'am, what is your address?
Taksi Teksas'ın Irving şehrinde bir otelin yakınında bulundu. İçerisinden Sarah ve Amina'nın kurşunlanmış cesetleri çıktı.
Vay şerefsiz oğlu şerefsiz. İki tane kızı öldürmüş.
Ya işte var ya böyle böyle insanlar var işte bak. İki kızı öldürmüş kendisi ya. Bu gencecik kızlar.
Amina iki kez kurşunlanmış ve anında hayatını kaybetmişti. Sarah ise dokuz kurşun darbesine rağmen dokuz yüz on bir aramayı başarabilmiş fakat sadece birkaç dakika hayatta kalmıştı.
Cab, one in the uh, passenger seat, and one in the rear of the vehicle. And she has blood coming from her ear.
Baba Yaser Said etrafta yoktu. Taksiyi içinde kızlarının
Ya şu anda var ya arkadaşlar. İşte ben polislik yaptım ya arkadaşlar yıllarca. Polislik yapmanın işte en büyük sebeplerinden birisi de buydu. Böyle şerefsizlerle karşılaşayım. Böyle şerefsizler benimle ve öteki benim gibi polislerle karşılaşsın. Ondan dolayı ben bunlar için yani burada hani izleyip sinirleniyorsun ya. Kendin bir şey yapmak istiyorsun ya. Polis olarak gidip yapıyordum aslında bu konular. Bu gibi durumlarda bir şey. Onun bir verdiği bir zevk vardı yani bu masumları, masum insanların yapamadığı şeyi kötü insanlara karşı ben yapıp onları korumak falan. Öyle bir ne diyeyim artık tatmin ne, neyse anladınız demek istediğimi. Şerefsiz işte böyle.
cesediyle bırakıp kaçmıştı. Said'in önce Mısır'a kaçtığı düşünüldü. Fakat Mısır'a gitmemişti. iki bin dokuzda yani cinayetten bir yıl sonra Patricia Yaser'e boşanma davası açtı ve boşandı. Oğulları İslam ise Mısır'a
Ulan bir dakika. Bir dakika lan. Heh. Ben bu adamı hatırlıyorum. <clears throat> Biz hatırlıyorum bizim F B I'da aranan kişiler var ya, aranan kişi listesi. Bunun fotoğrafları vardı duvarda. Yaşlı halini bilgisayarda, e, bilgisayar programıyla yaşlı halini yani şu anda nasıl gözüküyordur büyük bir ihtimalle. Fotosu falan bile vardı dijital. Hatırlıyorum derken bunun arandığı, arandığı bu adam yakalanmadı abicim. Bu eğer o adamdı herhalde. Bizim F B I'da on, ilk on aranan kişi var ya. Bu adam oydu. Hatta bir fotoğrafı vardı böyle biraz yaşlanmış halini gösteriyorlardı bize bilgisayardan. Bilgisayar şeyle.
gitti. Babasının kız kardeşlerinin öldürülmesiyle ilgili suçlanmasını kabul etmiyordu.
Herhalde bu adam. Bu pezevenk yakalanmadı.
Bu sırada kızların e-postaları, Yaser'in telefon
Evet buydu. Bir dakika abi. Bir dakika. Ne bunun? Şimdi ben bir şey yapayım. Aynen bu. Bir dakika, yaşlı şey nerede? İşte bu. Hatırlıyorum bunu. Çok iyi hatırlıyorum. İşte bu fotoğraf.
Ne yaptığını biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok belli bunun ne yaptığı. Kızları öldürmeden önce uçak biletini alıyor. Başka sahte isimle falan artık neyse nasıl bir şey yapıyor. Kızları bitiriyor. Ama bu kız dokuz yüz on bir arayabiliyor. Ülkeden kaçıp gidiyor. Bence öyle bir şey. Bu adam yakalandı mı iki bin on sekizde? Ben bunun fotoğrafını hatırlıyorum duvarda. Bakacağız şimdi.
Konuşmaları.
Hayır, yakalanmadı bildiğim kadarıyla.
Her şey incelemeye
Fotoğrafı hayır.
alındı. Yaser Said'in cinayeti işlediği hafta abisi Yasin'le dokuz yüz dakikaya yakın konuştuğu tespit edildi. Bu yüzden amca
Bu oğlan. E ben bu adamın fotoğrafını hatırlıyorum. Ay siktir. Hah, bir dakika. Bir dakika abi. E ben bu adamın fotoğrafını hatırlıyorum duvarda. Aynen şuydu. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Ve bizimkiler şeydi yani. Ee, eski değildi yani. Sürekli e, güncellenen fotoğraflardı. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim.
biliniyordu.
Ama yok, o adam vardı ya.
Muhtemelen cinayeti de birlikte planlamışlardı. Çünkü Yaser'i sürekli kızları ile ilgili doldurduğu ve namusuna sahip çık adı altında ona gaz verdiği tüm aile tarafından biliniyordu. iki bin on dörde kadar Yaser Said'den bir iz bulunamadı. iki bin on dört yılında Yaser'in New York'ta taksicilik yaptığına dair bilgiler geldi. Birileri onu görmüş, hatta taksisine binmişti. Bu bilgiye istinaden F B I başına yüz bin dolar ödül koyarak Yaser
Evet işte ben bunu çok iyi hatırlıyorum. Çalışırken. Ben F B I'de çalışırken bunu çok iyi hatırlıyorum. Bizim duvardaydı bu. Ama bir dakika. Ulan var ya ba- bayağı şey hatırlar. Güney Amerika'da bizim ajanlar eee, bir tane ilk onda olan birisini yakalamıştı. Güney Amerika'da. Ama ben onun Meksikalı kartel birisi olduğunu düşünmüştüm. Bu muydu acaba? Bizim ajanlar derken o başka yerde çalışan ajanlar ama onlar F B I'di. Birisini yakaladı. Acaba bu muydu yoksa?
Said'i F B I'nin en çok
iki bin yirmide yakalandıysa buydu o zaman. Ama ben onun kartel birisi olduğunu sanmıştım. Meksikalı.
aranan on suçlusu
Ama Güney Amerika'da olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Bakalım.
listesine ekledi. Babasının yakalanınca öldürülmesinden korkan oğlu İslam Said, babasına bir şey olursa Amerika'yı bombalayacağını, tüm Hristiyan ve Yahudileri öldüreceğini yazdı. Gerçekten de babasının oğluydu. iki bin on yedi yılında Teksas'ta İslam Said'in kaldığı binada bir bakım işçisi Yaser Said'e benzeyen birinin eve girip çıktığı ihbarında bulundu.
İslam'la konuşması için daireye bir ajan gönderildi ve İslam'ın ağzını aradı. İslam Said kesinlikle konuşmadı. F B I ile işbirliği yapmak istemiyordu. Ajan gittikten sonra İslam amcası Yasin'i arayarak ona büyük bir sorunumuz var dedi. O sırada telefonun dinlendiğinden habersizdi. O gece bir ekip arama yapmak için binaya girdi. Verandada gözlük, diş fırçası, sigara izmariti gibi deliller buldu. Bunları kriminale gönderdi. Eşyalardaki D N A, Sarah ve Amina'nın D N A'sı ile eşleştirildiğinde babaları olduğu ortaya çıktı. Yani Yaser Said. Fakat Yaser Said'le birlikte İslam ve amcası da ortadan kaybolmuştu.
Tiplere bak ya. Ya tiplere bak abicim, şu tiplere bak.
Belli ki kaçmışlardı. Aradan
Gökhan mı geldi bakayım. Malmış çocuk. Evet Gökhan, aynen o.
üç yıl daha geçti. iki bin yirmi yılına gelindiğinde polis Texas Justin'de kırsal bir bölgede Yasin Said'in kızı adına kiralanan bir ev buldu. F B I yıllardır tüm Said ailesinin hayatını takip ediyordu. Önce uzaktan evi gözetlemeye başladılar. Bu ev oldukça kırsalda ve insanlardan uzak bir bölgedeydi. Evden sadece Yasin ve İslam Said çıkıyor ve sadece onlar giriyorlardı. Yasin ve İslam
Texas mı? Ben onun Güney Amerika olduğunu sanmıştım ya.
Said sık sık bakkaldan poşetlerce alışveriş yapıyordu. Belli ki evde biri daha vardı. yirmi altı Ağustos iki bin yirmide Yaser Said eve yapılan baskın sonucu tutuklandı. Kaçmaya çalışmamış ve direnmemişti. Ardından Yasin ve İslam Said de tutuklandı. Dava iki Ağustos iki bin yirmi ikide başladı. Yani birkaç hafta
Bir dakika. Tamam. O zaman bu yakalanan kişi buydu. Çünkü ben iki bin yirmi yılında hatırlıyorum. Bir tane o ilk ondan birisi yakalanmıştı. Ben Güney Amerika sanmıştım ve ben onun Meksikalı kartel olduğunu sanmıştım. Buymuş demek ki.
önce. Yaser'e bir tercüman tutuldu. Dava süresince Yaser ana dili olan Arapça konuştu. Ama etrafında konuşulanları anlayacak kadar da İngilizce biliyordu. altmış beş yaşındaki Yaser Said cinayeti kendinin işlemediğini iddia etti. Anlattığına göre o gün kızlarını restoranta götürmek isterken birilerinin onu takip ettiğini görmüş, hedefin kendisi olduğunu düşünerek araçtan inmiş ve kızlara siz gidin diyerek onları göndermişti. Daha sonra kurşun seslerini duymuş. Suçun üzerine kalacağını düşünerek kaçmıştı. Kimse bu hikayeye inanmadı.
Rezil. İçeride bunu öl- öldürsünler ya.
Önce Yaser için idam istendi.
Evet Gökhan, aynen öyle.
Teksas'ta hala idam cezası uygulanıyor. Fakat savcı bunu reddetti. Reddedilme sebebi bazı haber kaynaklarında Orta Doğu'daki Müslüman ailelerin anlayışının bu olmasından kaynaklı görüldü. Yani bunu Amerikalı bir aile yapmış olsaydı belki de idam cezası alacaktı.
Yaser Said kızlarının annesiyle ve ilişkisi olduğu için öldürdüğü kızlarının erkek arkadaşlarıyla da yüzleşti.
Ask the question again. Were you and Sarah having sex?
Yes.
And
Ah, babasının önünde ona şey söyle- söylettiriyor erkek arkadaşına. Sera'yla seks yaptın mı yani adamın çocuğuyla? Çocuk da diyor evet yaptık diyor. İyi dedi aferin güzel yüzüne yüzüne söyle.
She was fearful that she would be killed, correct?
Yes.
Anne Patricia'nın da söyleyecek bir şeyleri vardı.
Yasser Said, you're a devil. You murdered your girls. And I'm gonna say this. I hope somebody gets their hands on you and hurt you.
Aynen. Hapiste keşke buna böyle güzel bir ayar verseler.
Oldukça donuk ve duygusuzdu. Mahkemede Sarah'ın dokuz yüz on bir çağrısı da dinletildi. Yaser Said tepkisiz kaldı. Amca Yasin Said ve kızların abisi İslam Said yataklık suçundan onar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yaser Said'e ise şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası verildi.
The defendant Yasser Said guilty of the offense of capital murder as charged in the indictment.
Yaser Said'in akrabaları Yaser'e inanıyordu. Sırf Müslüman oldukları için Yaser'in suçlandığını iddia ettiler.
Siktir lan. Hemen köşeye sıkıştırdın mı siyahım ben ondan yaptılar. Müslümanım ben ondan yaptılar. Hiç yani sanki Müslümanlar siyahlar hiçbir bok yemiyor. Hepsi ondan yani.
Bu olay basında namus cinayeti başlığıyla verildi. Ayrıca Amerika'daki diğer Müslüman ailelere de bakış açısını değiştirdiği düşünülüyor.
Ben bunu hatırlamıyorum. Ha, güzel. Şu an nerede? Ya kızlara bak ya. Şerefsiz. Naxo. Teşekkürler abone için. Ya silin o şerefsizin soy ismini oradan ya. Bacım senin soy ismini onu koy oraya. Ne koyuyorsun o geri zekalının soy ismini oraya? Yemin ederim bak ben bunu koymazdım. Bir de pezevengin soy ismi gitti oraya yazıldı ya. Allah Allah. Vay geri zekalılar. Ulan hiç olmazsa kendi soy ismini koy. Bacım sen...
Ya bırak kızlık soy ismi falan Efe. Canım benim. Bırak o soy ismini. Kimden geliyorsa. Geç. O adamın ismi hiçbir yere yazılmamalı. Hele bile böyle bir böyle bir insanların. <laughs> Allah. Hayır, annenin soy ismini yaz. Kızları hak eden tek kişi var, anne. Ee, nerede o bodyguard olayı, gönderseniz arkadaşlar. Kaan, Kaan Kale. Teşekkürler bunun için. Bodyguard olayı. Bu güzeldi ya bak. Onur Öztürk. Teşekkürler bunu gönderdiğin için. Bu güzel bir şeydi.